Spinosaurus her şeyi yok etti. Batman, sana ne oluyor? Hiçbir şey. Kusura bakmayın, Cadılar Bayramı bölümü çok gecikti. Cadılar Bayramı'nda çekecektik. Cadılar Bayramı'nda çok işimiz vardı. Batman, sen iyi misin? Gayet iyiyim. Hayır, dur. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan? O senin taklitini yapıyor. Taklidimi yapma, kendine vururum ha. Gel takip et. Benim taklidimi yaparsa o zaman her şeyi bozabilir. Ben Spinosaurus'a vururken arkamdaysa bana vurabilir. Soru sorarak düzeltebiliriz. Seni taklit ediyorsa senin yaptığın her şeyi bilir o zaman. Soru soralım. Evet, bu çok mantıklı. Sen nelerden kurtuldun? Spinosaurus'tan, T-Rex'ten, Carnotaurus'tan, ölümden kurtuldum. Ha, yakaladım seni. Ama beni bozamaz. Hayır, hiç kimseye bir şey yapamazsın. Ama beni bozamazsın. Ama beni bozamazsın. Beni bozamazsın. Beni bozamazsın. Bozamazsın. Beni bozamazsın. Ne oluyor lan? Lan kaç, adam hayvan herife dönüşüyor boncuk. Ama pama ne boncuk? Bir dakika lan, biz niye böyle ileri gidip başlıyoruz? Herhalde öyle bekle. Sadece böyle ileri bekle. Aa, boncuğu bırak, bırak, boncuğun kafasını kopardı. Hayır. Ulan hayır. Lan boncuğun kafasını. Hayır, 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 hayır. Ölmem, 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 hayır. Hayır. Adam Backrooms'a düştü. Sakın yanına gitmeyin. Git buradan, sana ışık tutuyorum. Aa, ışığımı attı.
Geri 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 kapa. Şey gelmedi. Ben olamaz. Yaratık kapıya vuruyor. Olamaz. Aranızdakine bakın mallar. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Durun, ben şimdi bunun ağzını sıçacağım. Bunun tadına bak. Ahlaksız bir. Aa, nasıl olur? Hayır, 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 hayır. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan bu? Yine senin taklitini yapıyor. Taklitini mi yapıyor? Haydi. Ay çok korkutucu. Bak yapmayın böyle şeyler. Neydi? Yürü kalk gidelim. Allah Allah. Aa. Aa, gelin eve gidelim ya. Aa, bunlar bize mi? Teşekkür ederim abi. Hepsini aldım abi. Tamam tamam, bir tane yeter, doğru diyorsun abi. Bir tane yeter, doğru diyorsun abi. Oğlum Cadılar Bayramı pok mu vardı da böyle şeyler kalktınız? Cadılar Bayramı vardı ya, şeytan işine mi niye karışıyorsunuz oğlum? Niye pok mu vardı Cadılar Bayramı'nda böyle bir şey yaptınız ya? Pok mu Cadılar Bayramı'nda böyle? Pardon bu arada, Cadılar Bayramı filmi biraz şey oldu. Gelecekti biraz, kusura bakmayın. Neyse. Ama hadi.
Ya neredesin 2 dakikadır? Ya neredesiniz 2 dakikadır? Şeytan mı çağırıyorsunuz? Ne yapıyor? Lan? Haydi. Mutlu Cadılar Bayramı size. Bölüm kısa, yapımcı Yiğit. Umarım beğenmişsinizdir. İsterseniz gidebilirsiniz. Çok uzun sürecek bu dans etmem. İsterseniz videoda çıkabilirsiniz. Truck, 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 truck. Aga ne yapıyorsun lan? Ne yapayım lan? Çok eğleniyoruz. Oo, ben siz dans mı ediyorum lan? Oo, ben siz dans etmeyin. Ben siz de. Ben siz de. Lan adamın kafası kopmuş, adam dans ediyor. Nasıl dans ediyor? Pamuk ne yapıyorsun, iyi misin? Lan adamın kafası kopmuş. Nasıl konuşsun lan? Umarım beğenmişsinizdir. Kıskanç. Video fikrini çalmadım. Kesinlikle çalmadım. <laughs> Kesinlikle çalmadım. Kesinlikle. Wow, wow, wow. Oh, sonunda arabam geldi ya. Neyse arabamı bineyim. Şöyle arabamı bineyim. Lan. Kanka nasıl ya? Arabamı sürüyorum biraz sonrası diye benziyor bu yolda böylesi. Burası niye Cadılar Bayramı'ndan bir şey yok. Bölüm bitti.